Merhaba arkadaşlar. AYT denemelerinden 6.sına hoş geldiniz. Önceki videomda da belirttiğim gibi bu videomda Cumhuriyet Edebiyatı ağırlıklı soruların daha fazla olduğunu göreceksiniz. Vakit kaybetmeden hemen sorularıma başlıyorum. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir? Ben hep çevremde, yaşamda aradığım şiiri, yaşadıklarımı da yaşadığım gibi aktardım şiirime. Böylece şiirde kendi sesimi buldum. Eğer yukarıdaki metni bütün değerlendirirseniz birden çok şık olabilir gibi görülür. Ama bizden istenen ne? Altı çizili bölümdür ve söz konusu yukarıdaki özelliklere bakılarak kendisinin kendi sesini bulduğunu söylerken aslında özgünlüğe ulaştığını, kendine has bir yol bulduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Ki özgünlük kavramı zaten metinlerde çokça işlenen bir kavramdır. Soru 2. Bu parçada Reşat Nuri Güntekin'le ilgili hangisine değinilmemiştir denmiş. Milli Edebiyat dönemi romancısı olarak bilinen Reşat Nuri, Türk kültürünün ve siyasi yaşamının yeniden şekillendiği bir neslin temsilcisidir diyor. Bu nedenle kültürel mirasını Osmanlı'dan alarak yetişen Güntekin, Doğu-Batı anlatılarını özümseyerek eserlerini kurgular. Reşat Nuri romanlarında hem İstanbul'un saray ve köşk yaşamındaki bilinmezleri hem de Anadolu'nun derinliklerinde unutulmuş insanı ortak paydada buluşturmayı bilir. Özellikle Aydın Anadolu'ya bakışını değiştiren anlatılarında insanın her yerde insan olduğu üzerinde, gerçeği üzerinde durur demiş. Baktığımızda içinde yer aldığı kuşağın sosyal niteliğine demiş ki zaten Türk kültürünün siyasi yaşamının yeniden şekillendiği bir neslin temsilcisi diyor. Bu gider. B'de eserlerine yaralandığı kültürel kaynaklara ki Osmanlı'dan falan miras almış bazı şeyleri söylüyor. Yapıtlarına yer verdiği mekanlara İstanbul'u saray diyor, Anadolu falan diyor. Doğru. Ağırlıklı olarak benimsediği dil tutumuna diyor. Burada hangi dille yazdığı, ne tür bir dil kullandığına dair bir bilgi yok. Beklesin. Yapıtlarının belirgin temasına diyor ki burada dikkat ederseniz son cümlede Anadolu'ya bakışını değiştiren anlatılarında insanın her yerde insan olduğu gerçeği üzerine durur diyor. Yani burada yine bir temadan bahsetmiş. Onun için cevaba D diyoruz. Soru 3. Burada yine bir kavram sorulmuş gördüğünüz gibi. Ayraç içinde verilen anlamı içermemektedir denmiş. 21. yüzyılda iklim değişikliklerinin yaşanması bekleniyor derken bu bir öngörüdür. Böyle bir şey bekleniyor olabilir. Bu kitabın ön sözünün detaylı bir okumaya tabi tutulması yerine olacaktır diyor. Bir şey öneriyor. Doğru. Diğer edebiyat tarihi anlatıcılarından farklı bir yaklaşım sergilemek, kendine özgü bir yol tutmak anlamına gelir. Özgünlük. Bu da gider.
Asırlık kökler toprağın üstüne çıkıp yeryüzünü şöyle bir selamlamak için can atıyorlar demiş. Yani kökler can atıyor. Kişileştirme var burada. E şıkkına geldiğim zaman da mekan sözcüğü hem kökeni hem de kullanım bakımından insan kavramıyla yoğun biçimde iç içedir diyor. Burada bir şeye mesela bir kavram bulup nedir, neye denir gibi sorular sorup net bir şekilde cevabını alamıyoruz. Yani burada bir açıklama vardır ama tanım cümlesi yoktur. Cevap Edirne. Soru 4. Bu cümlede anlatılmak istenenle çelişen bir yargıdır denmiş. Romancı çalışma masasından kalkmadan da yolculuğa çıkabilen kişidir diyor. Yani burada bir anlamda masadan kalkmadan, yani gerçek hayatın içine girmeden, topluma karışmadan da bir şeyler yazabilir gibi bir şeyler söylüyor. Ve bununla çelişen, ters düşen bir yargısı oluyor. Baktığımızda romanda anlatılanların sokakla birebir örtüşmesi beklenemez. Ki adam masa başında da yazılabilir demişti. B'de romancının ortaya koyduğu dünya okurun da bildiği gibi kurmaca bir dünyadır. Yani bu zaten masa başında da yazılabildiğine göre kurmaca olabilir. Toplum içine karışmadan da yazılabilir gibi bir durum söz konusu. Doğru. Romana göre gölge düşüren temel öge anlatılanların tümüyle gerçek olmasıdır diyor. Masa başında yazılmayı savunan bir adam illa her şey gerçek olsun diyemez tabii ki de. Bu da örtüşür. D şıkkına geldiğim zaman ise romancı yaşanmışlıkları dile getirme çabası içinde olmalıdır diyor. Olmalı diyor. Yani illa yaşanmışı anlasın değil, masa başında da yazılabilir demişti. Zaten bu burayla çelişti. Cevap ne olur? Denizli. E'de düşselliktir. Her sanatçıyı hem sanatçıyı hem de okuyucuyu besleyen diyor. Zaten masa başında yazacaksanız elbette ki bir hayal gücünüz olması lazım. Onun için E de gider. D şıkkı ters düştü gördüğünüz gibi. Soru 5. Yazar eser eşleştirmesi var burada. Hangisi yanlıştır denmiş gördüğünüz gibi. Bu Rıfat Ilgaz ve Yarenlik demiş. Doğru. Ona ait bir şiir kitabı. Ceyhan Atıf Kansu Yanık Hava demiş. Doğru. Ona ait arkadaşlarım bir şiir kitabı. Özdemir Asaf demiş ve Perçemli Sokak demiş. Burası yanlış çünkü Perçemli Sokak kime aittir? Oktay, Rifat, Horozcu'ya ait bir şiir kitabının adıdır. Onun için burada bir yanlışlık yapılmış. Nazım Hikmet Ran Kan Konuşmaz demiş. Ona ait arkadaşlar bir eser doğru. Roman türünde bildiğim kadarıyla. Necip Fazıl Kısakürek Çile ona ait bir şiir kitabı. Onun için cevap net bir şekilde çıktı ortaya. Soru 6. Parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir denmiş. Bir defa metni bir okuyalım. Nereden veya kimden bahsedildiğini az buçuk kestirmeye çalışırız. Onun şiiri kulağınızla değil ancak kafanızla anlayabilirsiniz diyor. Yahya Kemal'in şiirlerini dinlerken dalsanız da olur. Onlardaki ses gene de işler size. Onun şiirini dinlerken dalmaya gelmez. Bir şey anlamaz, zevk alamazsınız. Çünkü o şiiri fikirleştirmiştir. Bu yüzden onun şiirinden anlam çıkarmayanlara gülerim. Onlar anlamın ne olduğunu bilmiyorlar, anlamıyorlar demektir. Ancak diyor, anlamı kendisine yabancı unsurlardan temizler. Anlamın özünü verir. Bu sayede şiir bütün konulara el uzatabilir. Nasır'ı söyleyebileceği gibi bir sarhoşun belli belirsiz rüyalarını, anlaşılmaz dileklerini görebiliriz. Aslında son bölüme kadar, son 3 satıra gelinceye kadar tam net de belli değildi. Ama son bölüme geldiğimizde dikkat edin. Nasır'a şiiri söylemek, sarhoşun halini belli belirsiz anlatmak deyince biraz böyle mesela sarhoş deyince bizde bilinçaltını hatırlattı. Bilinçaltının gün yüzüne çıkması, Orhan Veli'nin rakı şişesinde balık olsam sözü veya yine aynı kişiye ait hiçbir şeyden çekmenin nasırdan çektiği kadar derken, yani şiirin her şeyin şiire konu olabileceğini, sıradan her şeyin şiirin konusu olabileceğini, hatta şiire lağım çukurunun girdiğine söyleyecek iddialara sebep olan şiirler yazılmış arkadaşlar. Bu bir defa garipçilerin ortaya koyduğu bir özellik. Zaten şıklara baktığımızda garipçiler içerisinde olan sadece Orhan Veli var ki Orhan Veli bu garipçilerin zirve şairiydi. Şiirde her şeyi işlemiş olabilir arkadaşlar. Soru 7. Bu dizeler aşağıdaki şairler hangisinin şiir anlayışında örtüşür diyor. Bir defa şiir metni verilip de kime ait olduğu veya kiminle örtüşür diye sorulduğunda şiirin biçimsel ögelerine bakmakta yarar var. Her şeyden önce şöyle baktığım zaman sonlarda yani kafiye var gibi ama ölçü yok gördüğünüz gibi. Şimdi burada ölçü yoksa heceyle falan yazan şairler olmamalı. Kemalettin Kamu bildiğimiz kadarıyla Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürüyor. Melih Cevdet Anday ikinci yenicilerdendir. Bunlarda hece ölçü yoktur beklesin. Serbest ölçü vardır. Ömer Bedrettin Uşaklı yine Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürüyor. Faruk Nafiz Çamlıbel zaten hececilerin zirve şairi. Ahmet Hamdi Tanpınar saf şiircilerdendir ve bunlar da heceyi kullanır. Burada ölçüsüz şiir yazan tek kişi Melih Cevdet Anday'dır. Dolayısıyla bu şiir de ona ait olabilir. Soru 8. Tanıtılan dergi hangisidir denmiş. Orhan Veli tarafından 1 Ocak 1949 tarihinden itibaren 15 günde bir yayımlanan dergidir. Dergi 15 Haziran 50'ye kadar yayımlanmıştır. Dergide ağırlıklı olarak garip anlayışına uygun ürünler verilmiştir. Burada pazar postası, varlık, yaprak, mavi, papirüs var. Orhan Veli'ye ait olan dergi arkadaşlar Yaprak dergisidir.
Çok da testlerde karşımıza çıkmaz ama onların önemli arkadaşlar bir dergisi bu. Ama şöyle bir değerlendirmekte yarar var. Hani burada geçen isimlerden hangileri sınavda kullanılabilir, sorulabilir derseniz burada bence Varlık öne çıkabilir. Yaşar Nabi Nayır'ın hatta yayımı hala devam eden bir dergisi. Papirüs Cemal Süreyya'nın yayımladığı bir dergi. Mavi ki Mavicilerin arkadaşlarla ilişkilendirilebilir. Onun için burada biraz detay gibi olmuş ama Orhan Veli ile ilişkilendirilen dergi Yaprak olmalıydı. Soru 9. Hangisinde tümüyle bireyin iç dünyasına yönelen hikayeciler bir arada verilmiştir denmiş. Baktığımızda Ferit Edgü ve Nezihe Meriç modernizmi esas alanlar içinde geçiyor. Tarık Buğra burada ama diğerleri bozdu. B şıkkında Oğuz Atay ile Yaşar Kemal bozdu. Oğuz Atay modernizm, Yaşar Kemal toplumcu gerçekçidir. C şıkkında Fakir Baykurt toplumcu gerçekçidir. D şıkkı beklesin. E'de Kemal Tahir yine toplumcu gerçekçidir. O zaman D şıkkındaki Tanpınar, Tarık Buğra ve Oktay Akbal bireyin iç dünyasını esas alan hikayecilerden sayılabilir. Soru 10. Burada aşağıdakilerden hangisi bu parçada bahsedilen yazara ait bir hikaye kitabı değildir denmiş. Bakalım kimmiş bu adam? Aslında şöyle yukarıya bakmadan da Semaver, Sarnıç, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Son Kuşlar bunun arasında kime ait eserlerdir? İşin açığı Sait Faik Abasıyanık'a aittir. Ya yukarıdaki bilgide aslında Sait Faik hakkında bilgiler var. Ama eserlerden biz onu zaten çıkarabiliyoruz. Peki Oğlumuz var burada. Oğlumuz adlı eser kime aittir arkadaşlar? Tarık Buğra'ya ait bir kitaptır. Bir hikaye kitabıdır. Onun için cevabı Bursa deyip geçiyoruz. Soru 11. Bu parçada diyor hangisinin eseri anılmamıştır diyor. Eserlere bak, bir bakalım kimden bahsediyor, nedir metin? Biz Anadolu'ya olan sevgimizi şiirlerimize döktük. Bu sevgiye memleket aşkı ve kahramanlık da eklendi mi benliğimizi buluyoruz. Erciyes'ten kopan çığ demiş. Bu eser kime aittir diye baktığımızda arkadaşlar Behçet Kemal Çağlar'a ait bu. Bingöl Çobanları Kemalettin Kamu'ya ait. Bu vatan kimin dediğimizde Orhan Şaik Gökyay'a ait. Dur Yolcu şiiri, meşhur şiir Necmettin Halil Onan'a aittir. Burada aslında şöyle Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren ve bizde bayrak şairi diye bilinen bir şairimiz var, Arif Nihat Asya. Onu da çağrıştıran bazı eser var. Bu vatan kimin, Dur Yolcu gibi. Belki düşebilirdik ama burada Arif Nihat Asya'ya ait bir eser söylenmemiş. Soru 12.
Öz şiir tarzı ile ilgili verilen bu cümledeki yanlışlığı düzeltmek için numaralanmış şairlerden hangileri birbiriyle yer değiştirmelidir? Baktığımızda öz şiir anlayışı benimsenerek yazılmış eserlerden Obelde, Merdiven, Piyale, Haşime. Doğru. Sessiz Gemi, Akıncılar, Süleymaniye'de Bayram Sabahı, Yahya Kemal. Bunlar ilgili kişilerin zaten önemli eserleri. Kaldırımlar, Örümcek Ağı, Çile, Necip Fazıl. Olvido, Fahriye Abla, Kar, Ahmet Hamdi demiş. Oysa özellikle Fahriye Abla şiiri çok meşhurdur. Ahmet Muhip Dıranas'a aittir o. Hemen Bursa'da Zaman, Ne İçindeyim Zamanın ve Leyla şiirleri de tam aksine Ahmet Hamdi Tanpınar'a aittir. Onun için 4 ila 5 yer değiştirmeli. Yani cevap net bir şekilde Edirne oldu. Soru 13. Burada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri getirmelidir denmiş. Baktığımızda arkadaşlar Cumhuriyet döneminde diyor Albert Sorel'in tarih anlayışına yaslanarak Fransız Parnasyenlerin şiir anlayışlarını divan şiirimizin ses örgüsüyle birleştiren yeni bir divan şairi yaratmıştı diyor. Bir defa zaten bizim divan şiirimiz ile Batı şiirini kaynaştırabilen son dönem şairimiz zaten Yahya Kemal'dir arkadaşlar. Onun için Yahya Kemal'in olduğu şıklara bakıyoruz. İki şıkka indi. Devamında ise Osmanlı hayranı bir görüntü verir. Bu yüzden diyor ise diyor kimmiş bu adam? Bu şairimizin çizgisinde gitmekle birlikte. Yani Yahya Kemal'in çizgisinde gidiyor. Osmanlı hayranlığı taşımaz. İmge yüklü şiirlerinde Fransız sembolistlerin etkisinde kalan şairin Huzur, Mahur Beste, Saatleri Ayarlama Enstitüsü gibi romanlar olduğu söyleniyor. Yani burada zaten metne baktığımızda eserlerden Tanpınar hemen anlaşılıyordu. Hiçbir şıkta böyle bir şey yok. Aslında soruyu daha kısa da çözebilirdik ama şairimizi ve diğer Ahmet Hamdi Tanpınar'ı biraz hatırlatmak istedik sizlere arkadaşlar. Soru 14. Bu şiirden hareket ederek ikinci yeni şiir ile ilgili hangisi söylenemez denmiş. Bir defa metne baktığımız zaman ikinci yeni şiirinde serbest ölçü var. Bunun dışında serbest şiir tekniği demiş zaten dikkat ederseniz. A şıkkında bunu eleyebiliyorum. Bireyci bir anlayışı benimseme diyor. Bireyci derken bir gemici tanırım kalbini bir limanda bırakmış ya kaybolursa. Ağlar çocukluğundaki gibi kalbini almaya gidecek hala. Bir oğlan tanırım derin yeşil gözlü, gönlü güney denizin dibi, kalbi ise yerinde. Yani bireyci derken biraz daha böyle toplumdan uzak şiir anlamına gelir. Burada bireyci şiir var. İdeolojik söylemlerden kaçınma. Zaten ikinci yenin böyle bir derdi yoktur. Yukarıda da yok. İmge ve çağrışımlara dayalı kapalı bir anlam vardır diyor.
Burada aslında çok kapalı değilmiş gibi görünse de mecaz var. Yani mesela bir gemi tanırım, kalbini bir limanda bırakmış ya kaybolursa. Yani geminin kalbi falan mı var? İşte ağlar çocukluğundaki gibi kalbini almaya gidecek hala derken yani ağlar mı mesela? Onun için burada imge, mecaz, sanat var. Bunu da elerim. Bilinmeyen yeni sözcüklere yer verme diyor. Burada aslında ikinci yenicilerin böyle bir özelliği vardır. Sözlüklerde geçmeyen kelimeler kullanmışlardır bazen. Ama verilen metinde böyle yabancı bilinmeyen bir kelime yok. Öz Türkçe bir kelime yok. Onun için cevaba ne diyoruz? Edirne diyoruz. Soru 15. Tanıtılan şair kimdir denmiş. Birinci yeniden beslenerek ikinci yeniye ulaşmış diyor. Halk Divanı ve Batı şiirinden edindiği birikimlerden bahsediyor. Ama tabii ki burada dünyanın en güzel Arabistan'ı, divan, Kaya'yı delen incir gibi eserler var ise artık bu kime ait belli. Turgut Uyar'a aittir. Cevaba direkt Adana diyoruz. Soru 16. Bu dizeler için hangisini söylemek yanlıştır demiş. Zaten bir dörtlük var gördüğünüz gibi. Açık ve anlaşılır bir dil var. Bir çiçek demeti gönderiyorum size. Kendi elimle derdim bu çiçekleri derken dil açık anlaşılır. Lirik şiir diyor. Yarına kadar hepsi dökülecekler de biri çıkıp akşamdan onları dermese diyor. Burada duygusal bir şiir var mı diye baktığımızda bir çiçek demeti gönderiyorum size. Kendi elimle derdim bu çiçekleri derken duygusal bir şiir var burada. Dolayısıyla lirizm vardır az da olsa. Belli bu uyak düzeni vardır diyor. Bakıyorum. A, B, B, A yani sarmal uyak var. Evet bu da doğru. Nazım birimi dörtlüktür. Evet bu da doğru. 1 ve 4. Dizelerde redife örnek vardır diyor. Baktığınızda zaten benzerlikler sadece E'dir burada. Siz ederken buradaki yönelme haleki ama demese derken sağ S direkt şart ki peki. Yani aynı anlam ve görevde ses burada yok. Onun için cevaba net bir şekilde Edirne diyorum. Soru 17. Bu parçada sözü edilen anlayışla aşağıdaki sanatçılardan hangisi ürün vermemiştir diyor. Peki neyden bahsetmiş yukarıda? Garip hareketinin etkisinin sürdüğü yıllarda şiiri onlar kadar bayağılaştırmak istemeyen, her biri kendine özgü şiir tarzını oluşturmuş şairler şiirdeki lirizmi kaybetmeden yeniliği sürdürmüşlerdir. Yani bunlar garip dışında yeniliği sürdürenler diye bir başlık var ya arkadaşlar şiirle ilgili. Onunla alakalı bir soru. Bu şairler garip, ikinci yeni gibi topluluklara katılmamış, görüş ve ideolojilerini şiirlerine ne temel yapmamışlar. Şiirlerinde yeni bir dil, üslup ve bakış açısı aramışlar ve kendi tarzlarını yenileme Değiştirme ihtiyacı hissetmişlerdir. Cahit Külebi bunlar içerisindedir. Behçet Necatigil o evler şairi buradadır. Hilmi Yavuz yine burada geçer. Fazıl Hüsnü Dağlarcı burada geçer ama Ülkü Tamer zaten ikinci yenicilere ait, onlara mensup bir şairimizdir arkadaşlar, sanatçımızdır. Yukarıda bunların dışında olan birini soruyordu. Olmayanı soruyor arkadaşlar. Onun için cevaba Edirne diyoruz. Soru 18. Bu dizeler dil, şekil ve içerik bakımından ele alındığında hangisine ait olabilir diyor. Yine baktığımızda bakın şiirde insanlar 3, yüzyıllar 6, yılı 8, evler 10, yaptılar 13 oldu. İrili ufaklı 6, birbirinden 10, farklı 12 oldu. Yani gördüğünüz gibi burada ölçü yoktur. Ölçü yoksa aklımıza malum ne geliyor? Serbest ölçü geliyor. Serbest ölçü olacaksa burada arkadaşlar kim olabilir diye baktığımızda Behçet Necatigil belki olabilir. Arif Nihat Asya, Zeki Ömer Defne, Necip Fazıl Kısakürek, Faruk Nafiz Çamlıbel. Bunlar aslında özellikle heceye çok önem veren şairlerimizdir. Yani ölçüyle şiirler yazmıştır. Gerçi Behçet Necatigil'de de yani ölçünün olduğu şiirler ağırlıklıdır ama burada en azından şöyle içerik özellikleri de dediği için cevabı aslında bulabildik. Çünkü şekilden tam çıkartamadım ben de. Evlerin içi devir devir değişti. Evlerin dışı pencere duvar dediğinde bir defa evler şairi diye bildiğimiz şairimiz kimdir arkadaşlar? Behçet Necatigil'dir. Burada şekilden ziyade içerik üzerinden cevabı daha net bulabildik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçiyorum hemen. Soru 19. Parçada tanıtılan sanatçımız hangisidir denmiş. Arkadaşlar burada Türkçem benim ses bayrağım diyor gördüğünüz gibi. Yapma destan ve epik söyleyiş yine onun özelliği. Havaya çizilen dünya, Üç Şehitler Destanı, bunlar Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın önemli eserleridir. Zaten eser verilmiş. Burası netleşmiş, uzatmaya gerek kalmadı. Soru 20. Bu dörtlükte görülen en belirgin söz sanatı hangisidir denmiş. Bir nasihatim var zamana uygun. Tut sözümü yattıkça yat, uyanma. Meşhur bir kelamdır sen kazan sen ye. El için yok yere ateşte yanma. Yani burada aslında bir ne var? Tariz söz konusu arkadaşlar. Niye derseniz tariz neydi? Bir sözü alay etmek için tersi biçimde söylemek veya işte eleştirmek, iğnelemek amacıyla tersi şekilde söylemek anlamına geliyordu. Burada bir şairin toplumuna Yatın, çalışmayın, başkası için fedakarlık yapmayın, başkası için ateşte yanmayın gibisinden bir mesajı olamaz. Ama burada aslında toplumun bir anlamda böyle bir hal aldığını tersinden söyleyerek aslında eleştirmek istiyor ve yaygın bir tariz örneğidir. Mutlaka başka yerlerde karşımıza çıkmıştır. Soru 21. Ne diyor burada? Bu dizelerden hangisi dil, anlatım ve içerik bakımından sembolizmin ilkeleriyle örtüşmektedir? Örtüşmemektedir pardon. Bir defa sembolizmde anlam kapalı olur. İmgeler ve mecazlar ağırlıkta olur. Bunu düşünerek metne bakmak lazım, şıklara bakmak lazım. O, ah o kuşlar ki şimdi durgun suların ateşinde sallanıyor. Yani durgun suların ateşi diye bir şey olabilir mi arkadaşlar? Olmaz. Suların ateşi olmaz. Yani bu bir mecazdır, sanattır. Bir lamba hüznüyle kısıldı altın ufuklarda akşamın güneşi. Lamba hüznü olur mu? Olmaz. Sanat var mesela burada. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum diyor. Bakın gerçek anlamıyla kullanılmış bu. Biraz bize garipçileri falan hatırlattı bu. Ateş gibi bir nehir akıyordu. Ateş gibi nehir akmaz. Mecaz var gördüğünüz gibi. Yine kış, yine kış. Bütün dilekleri bir ağlayan duman sarmış. Bütün dilekleri bir ağlayan duman sarmış. Dilekleri ağlamak vesaire, bunlar da mecazdır. Burada C şıkkı net oldu. Çünkü kelimeler kendi anlamıyla, gerçek anlamıyla kullanılmış. Sembol vesaire yok burada. Soru 22. Burada boşluklara sırasıyla ne gelmeli demiş. Rüyalar, bunalım ve sayıklamalar. Bir defa burada rüya kelimesi bizde neyi hatırlatmalı? Unutmayalım. Freud'un psikanaliz yönteminden esinlenen ve bilinçaltının özgür biçimde gün yüzüne çıkartılmasını savunan bir akım var. Sürrealizm. Ve bu bilinçaltı kavramıyla ilişkilendirirken de işte rüyaların bilinçaltını ortaya çıkmasında etkili olduğu, hipnoz gibi, sarhoşluk hali gibi, çocukluk hali gibi kavramların ilişkilendirildiği bir yer burası. Rüya ve sayıklama, yani sayıklama deyince içinizde ne varsa farkında olmadan gün yüzüne çıkarıyorsunuz. Bu bir defa sürrealizmle alakalı bir şeydir. Peki baktığımızda Türk Edebiyatı'nda ikinci yeniciler bu akımın temsilcisi olmuşlardır demiş ki öyle birinci ve ikinci yeniciler zaten sürrealizmden etkilenmişlerdir. Onun için Bursa cevap oldu. Soru 23. Boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir denmiş. Arkadaşlar bir defa diyoruz ki metinde eser varsa eserlerden soruyu yapabiliriz. Burada Hızır'la 40 Saat, Leyla ile Mecnun, Taha'nın kitabı, Ateş Dansı, bunlar kime ait eserlerdir arkadaşlar? Şöyle baktığımızda Sezai Karakoç'a ait eserler arasında geçer. Onun için uğraşmadan hemen geçiyoruz. Soru 24. Anlatım tekniklerinden hangisini kullanmıştır denmiş. Türkiye'ye gelen sanatçımız soluğu kapalı çarşıda almış.
Esnafla haşır neşir olmuş. Türkçeyi epey ilerletmiş. Amacı kapalı çarşının yağlı boya resimlerini yapmakmış. Amacına ulaşmış. Sergi açmış ve ta ulaştırmıştır diyor. Burada özellikle arkadaşlar kişi var. Bir hareketlilik söz konusu ve böyle bir durum varsa biz cevaba rahat bir şekilde ne diyebiliriz? Öyküleme diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir AYT denemesinin daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Videolarımı tavsiye ederseniz, beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.